Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin bildiği ama belki de hakkında çok az şey düşündüğü o sevimli devleri, inekleri konuşacağız. Çiftliklerin vazgeçilmez sakinleri olan bu harika hayvanlar hakkında neler biliyoruz? Hadi birlikte keşfedelim. İnekler, dünya genelinde en yaygın çiftlik hayvanlarından biridir. Onları genellikle yemyeşil çayırlarda otlarken görürüz. Çünkü inekler otçul canlılardır ve günlerinin büyük bir kısmını otlayarak geçirirler. Ama beslenme şekilleri oldukça ilginç. Hiçbir ineğin sürekli bir şeyler çiğnediğini fark ettiniz mi? İşte buna geviş getirme deniyor. İneklerin dört bölmeli bir midesi vardır. Bu özel yapı sayesinde, yedikleri sert bitkisel besinleri sindirmeleri çok daha kolaylaşır. Yiyeceklerini önce yutarlar, sonra mide bölmelerinde bir süre bekletip tekrar ağızlarına getirerek çiğnerler. Bu süreç, besinlerden maksimum fayda sağlamalarını sağlar. Gerçekten de doğanın muhteşem bir tasarımı. Peki, inekler bizim için neden bu kadar önemli? Elbette aklımıza ilk gelen şey süt. Her gün kahvaltıda içtiğimiz, kahvemize kattığımız o lezzetli sütün kaynağı onlar. Ama sadece sütle sınırlı değil. Yoğurt, peynir, tereyağı, kaymak gibi sofralarımızın vazgeçilmez pek çok temel gıdası inek sütünden elde ediliyor. Aslında inekler, beslenme zincirimizin temel taşlarından birini oluşturuyorlar. Bu yüzden onlara minnettar olmalıyız. İneklerin karakterlerine gelince, genellikle son derece sakin ve uysal hayvanlar olarak bilinirler. Meraklı yapıları vardır ama insanlara karşı genellikle dost canlısıdırlar. Onları izlemek bile insana bir huzur verir. İnekler yalnız kalmayı pek sevmezler. Sosyal canlılardır ve sürü halinde yaşamaktan hoşlanırlar. Birbirleriyle kurdukları bağlar oldukça güçlüdür. Sürü içinde belirli bir hiyerarşi kurarlar ve bu düzen, sürünün güvenliği ve refahı için önemlidir. Sağlıklı bir ineğin uzun yıllar boyunca verimli olabilmesi için iyi bir bakıma ve dengeli bir beslenmeye ihtiyacı vardır. Çiftçiler, onların sağlığını korumak, temiz bir ortam sağlamak ve doğru besinleri vermek için büyük bir emek harcarlar. Bu emek sayesinde biz de sağlıklı ve lezzetli süt ürünlerine ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün ineklerin dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Sadece süt kaynağı olarak değil, aynı zamanda sakin doğaları ve ilginç yaşam tarzlarıyla da ne kadar özel canlılar olduklarını gördük. Umarım bu bilgiler hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki sefere bir inek gördüğünüzde, ona farklı bir gözle bakacağınıza eminim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.